Merhaba. Size su baskın dedektörünü göstermek istiyorum. Elimizdeki modelde şuradan tırnağı var açmak için. Ee, bunu sistemlere falan monte ediyorlar ama e, ben bir adaptör kullandım size gösterebilmek için. Yıldız tornavidayla şurayı sökünce tornavidamız yoktu. Çok basit bir sistem. Ama hayat kurtarıyor. Ee, her yerde bir su basma tehlikesi vardır. Ee, bununla evinizi, iş yerinizi güven altına alabilirsiniz. on iki volt ve yirmi dört voltla çalışıyor. Yani benim adaptörüm on iki voltluk. Şuradan girişlerini bağlıyorsunuz. Şuradan da su kaçağında isterseniz bir selenoid vanaya bağlayabilirsiniz. İsterseniz de farklı bir şey çalıştırmak istiyorsanız bunu çalıştırabilirsiniz. Çıkışı buraya bağlıyoruz. Girişi de sol tarafa. Ee, şunlar proplar. Ee, suyu algılayan, yani şu devre tamamlandığı zaman cihazımız ikaz veriyor. Şurada buzzer. Şimdi çok elektronik aksamına girmeyelim. Şimdi cihazımız şu pozisyonda. Şöyle istediğimiz yere monte edebiliyoruz. Bunların altında kablolu proplu olanları da var. Adaptörümüzü takıyorum. Evet. Şurada suyumuz. Şimdi cihazımız çalışıyor durumda. Suyu algıladığı zaman şu şekilde gördüğünüz gibi hop, sudan çektik, sustu. Bu seviyede bir ses veriyor. O çıkış kısmını korna da bağlayabilirsiniz, sesini daha fazla artırmak için. İsterseniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Devreyi tamamladığınızda, yani şu şekilde de göstereyim. Devre tamamlandığı zaman cihaz ötüyor. Bunu lavabolarınızın altlarına, banyoda, banyo lavabosuna, mutfakta, mutfak lavabosuna.